Geliyor. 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 10, 9, 8, 7, 6, 4, 2 ve karşınızda
9, 8, 7, 6, 5, 4. Evet.
yenilenmiş Royal Pass'ta yenilenmiş sezonumuza hepiniz an itibariyle sevgili YouTube hoş geldiniz diyorum efendim. Umarım keyifleri yerindedir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Gayet 10 numara 5 yıldız bir tane RP'cimiz geldi. Gene böyle kıyafet değişen şekilde gene renklerimizin olduğu, ne bileyim 50'de gene bir silah gelecek. Gene bir silah gelişmesi var. Bir araba var. Bir de renk değişen kıyafetimiz var. Hatta 3'ten 4'ten fazla destansımız var değil mi? Yanlış bilmiyorum. Doğru muyum hocam?
Doğru.
10 numara 5 yıldız yeni bir sezoncumuza tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyorum. Gayet güzel mor renkler olduğuna göre gene bizden bir şeyler aldılar diye düşünüyorum. Bir yandan şekerin lanet seti var. Bir yandan lanetli komando seti ve bir de bizon var. İnşallah geliştirebilirdir. Bir AKC'miz var. Beşli pompalıya bir tane bir şey gelmiş.
Karakteri güzel lan.
Tabancaya gelmiş. Bir de UTV'ye gelmiş. Livik haritasına özel arkadaşlar için yeni bir burada bir arabacığımız var. Bu ne lan böyle?
Çok
Bak M7
Elinde Uzi tutuyor.
Ha,
iyiymiş lan.
geliştirebilir.
MP Max Payne şey çift tabancaya gelmiş.
Lan.
Evet, ben bunu bilmiyordum. Çift tabancaya bir adet buradan da 10 numara 5 yıldız bir geliştirebilir olaycığımız geldi. Abi şu popülerliği bir durdur. Buradan tabii ki her sezon yaptığımız gibi gene bu sezon özelde gene bu video özel bir çekilişiniz olacak. Şöyle bir şey yapıyorum. Uzun zamandır S2JP'inde de yapmıyordum ama ayrı ayrı iki tane çekiliş yapacağım. 31 adeti bu videoya özel vereceğiz. Yapmanız gerekenleri söylüyorum. Bu videoya bir adet beğeni bırakmanız gerekiyor. Kanala abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamanız lazım. Bir de yorumlara, çok kalabalık olduğundan dolayı bunun kontrolü biraz zor olur. Yorumlara da oyun ID'nizi yazmanız gerekiyor. Bu üçünü yaptığınız zaman otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çünkü Insta'dan o kadar kişiye yaz, o kadar kişinin bize dönmesi falan çok uğraştırıyor. O yüzden bu tarz sayısı fazla olanları yorumlara ID bıraktırmaya çalışıyorum. Böyle çekilişe katılabiliyorsunuz. Zaten diğeri de 31 tane de s2jp.com'da olacak. Çekilişler kısmına giriyorsunuz zaten. 3 noktaya tıklayıp telefonda işte tarayıcınızda s2jp.com'a girdikten sonra oradan da direkt 3 noktaya tıklayıp çekilişlerden bir üyelik açıp çok rahat bir şekilde direkt oradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun diyorum. Biz hemen buradan bir 1920'lik bir çekelim hocam. Tamam mı?
Al abi.
Buradan bav diye basıyorum. Kaç seviye?
31'e atarsa. Hadi gir.
28'e attı. Tamam.
Güzel.
Tamam. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Bir tane lanetli komando. Oy. Oğlum bu çok iyiydi lan sanki.
Tamam, güzel geliştirebilirmiş ya.
Bir tane uçağımız var.
Güzel bu arada.
Bir tane kaskımız var. Bu arada çok hızlı bir şekilde açacağım. Çok hızlı bir şekilde fullleyeceğim. Çünkü 24 saatte gene bir Fatih Ligi isteyeceğinizi biliyorum. 24 saatlik bir Fatih Ligi kasma olayı olacak. Tekrardan da söyleyeyim. Bu akşam da büyük ihtimalle ben saat 9-10 gibi yayında olacağım. Kick'te 9 gibi olur büyük ihtimalle. Gene biz Fatih Ligi'ne gece kasarak saat gece 3'e kadar Fatih'e kadar kasmaya devam edeceğim. O yüzden Kick'teki yayınıma da gelmeyi unutmayın. Kick Barış Caddesi'ni takip edebilirsiniz. Akşam yayında full artı full PUBG'de Fatih Ligi oynamaya çalışacağız. Bir adet de çerçevecimiz var bu arada burada. Bir tane de dans var. Ona da bakacağım. Bu set çok iyiymiş bu arada.
Lan çok iyi ya.
Bunu geç.
Bir dakika, bu ne? Bu arada kıyafet güzel. Kıyafet çok iyi.
Çok iyiymiş ya.
Oy.
Bu emoji de güzelmiş bu arada. Bu emoji de çok güzelmiş.
Bu
Bu ne? Gene Halloween'ımsı bir şey. Tamam. Bu sete bir bakabilir miyim ya? İyiymiş. Güzel set. Yani öyle kötü bir set değil. İlk seviyede verilebilen set olarak gayet güzel bir set gelmiş buraya. Harbiden öyle bir olay var. Biz şuradan şunu bir kullan. Kaç yaptı? Tam 31 yaptı dostum.
da. Allah be.
Bir adet burada bir shotguncımız var. Bir adet burada güzel bir emojimiz geldi.
Oha sen şey emoji.
Biz artık bundan sonrası ne yapıyoruz? Direkt buradan seviye satın alıyoruz. Değil mi?
Bu böyle mi yapıyorduk abi? Paket.
Yo, paket alıyorduk. Siz de bunu yapın. Aynen. Paket alıyorduk. Paket aldıktan sonra zaten otomatik olarak bunu yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi otomatik olarak zaten bize o RP'ler direkt gene geliyor. Ama ben 7 tane alacağım. 7 tane aldığım zaman direkt 100 seviyeye gelmiş olacak. Oyunda görev yaptıkça ben tekrardan buradan UC'lerimi alabileceğim. Siz de aynısını yapabilirsiniz bu arada. Yani bir RP'yi açtıktan sonra arka arkaya bütün RP'leri açabiliyorsunuz. Öyle bir güzellik oluyor. Tabii ki S2C app'inde burada sizin çok hızlı bir şekilde UC'nizi alabileceğiniz bir sistem olduğundan dolayı S2C app'inde alışverişlerinizi yapmayı unutmazsınız diyorum. Ben bunları bir hepsini al diyeceğim.
Oy sete bak.
Şekerin lanet seti gelmiş. Güzel. Saçı da var. İyi. Geliştirebilir bir tane MP7, tabanca, çanta, UTV,
Bu da iyi.
Çok iyi.
bomba, Esenli Cerrah. Güzel. AK de çok iyiymiş bu arada. AK de bak direkt geliş rengi mor.
İyi ya.
Kolları da mor yaparsam çok güzel bir şey çıkartabiliriz ortaya. Bence 10 numara 5 yıldız bir sezon, 10 numara 5 yıldız bir olay gelmiş buraya. Şu puanları harcayabilir miyim lütfen? İşe yarıyor mu bunlar?
Abi, bir de marketine de bak işte.
Markete bakacağım. Şunları bir harcayayım ben. Ben zaten bu görevleri öyle ya da böyle yapıyorum anasını satayım. Harcıyorum bunları böyle.
He oynuyoruz valla.
Şurada olması beni rahatsız ediyor hocam.
Bu ne bu ne?
Şurada olması beni rahatsız ediyor. Bir dakika gel buraya. Markete ne gelmiş?
Ha.
Aa 15 milyon.
Bu ne lan? Aa, bu modla alakalı bir emoji.
Bu ne bu? Bota özel.
Hayalet geliyor, hayaleti vuruyor. Vurma lan şerefsiz.
İyi ama.
Burada bir adet moliciğimiz var. Öldürme mesajlı.
Öldürür sizi.
Oo iyi.
Fena.
Uygula kardeşim. %50 indirim uygula.
Ver kardeşim.
Tamam.
Artı 2.
Moliciğimizi aldık. Bu ne?
Mevcut mevcut.
Çok iyi ya. Bu
Gereksiz gereksiz hareketler. Bu neydi?
abi bunu neydi lan bu?
Lan salak gibi demeyecek indirim uygulamamışım ben ona tıklayıp. Kimse doyarmıyor.
Alternatif.
Bu ne? Aa, saçlar gene gelmiş.
Ha
Güzel.
Açlar ya.
Direkt böyle rastgele geliyor.
Taşlar rastgele geliyor değil mi?
Herkes artık ne gelirse ben de bütün saçlar çıktı. Öyle bir olaya ihtiyacım yok. Burada bir tane helikoptercimiz var. Buna indirim uygulama. Dur. Başka var mı alacağım bir şey ya? Tank var. O var.
Yo.
Uygula gitsin. Allah be. Orada bir zarara girdik ya. Bir de şu emojiyi alayım. Tamam, bunu da yarı fiyatına aldık. Güzel. Kutu olarak ne gelmiş? Ona bakmak istiyorum. Bende var mı yok mu? Onların hepsine bakacağım. Abi şunlar bir gelmesin ya. Gene buradan seçebiliyoruz.
Hepsini aynı anda.
Bunlar var. Efsanede neler var? Bunları da seçebiliyorum. Bunlar da arabada gelmiş. Güzel. Kötü setler gelmemiş aslında. Şuradaki şu arabanın gelmesi güzel olmuş. Motor gelmiş.
Alınır bu sezon ya.
Alınır. Bu ne? Yani destansılarda ne var? Bu yüzü boş ver ama bu kıyafet güzeldi.
İyi ya. Onun sağındaki de iyi bence.
Bunları izletme. Yok ya, burada tek bence güzel olan kıyafet bu oynanır hocam.
En soldaki ya bu.
Bu oynanır, rengi değişir falan muhabbet de yapabiliyorsunuz zaten. Bunlara çok rahat bir şekilde buradan dediğim gibi ulaşım sağlayabilirsiniz. Biz şimdi hızlıca bu kıyafetimizi giyelim. Gel baba. Bu diğer kıyafete bakayım. Bu geniş bir kıyafet. Çok kullanılmaya uygun değil. Bu kıyafet gayet dar. Bunun
Bu rengini değiştireceğiz abi bir de.
Abi çok iyiymiş lan bu saç.
Oy oğlum. Bere çok tatlıymış.
Aa, bunun
Wow.
Her sete gider bu.
setine baksana abi.
Her sete gider.
Bunun seti de mi var?
Evet seti var bak sağda. En sağda. Lan.
İyiymiş.
Yo.
<clears throat> İyi.
Ben bu daha çok.
Ben bereciyi beğendim. Ben bereciyi beğendim ama tabii ki bunu millete gösterir. Bunu kafayı çıkartınca direkt kaskı çıkarınca direkt o tipe mi dönüyor? Oo.
Oy.
İyiymiş kanka.
Bu daha iyiymiş.
Bu daha iyiymiş bu arada. Ama keşke o surat bir gözükseydi.
Evet.
Bu surat bir gözükseydi iyi olabilirdi. Lobide şeyi göstermeyelim. Bunları burada göstermeyelim. Böyle bir gözüksün bu. Buradan da kardeşim sana bir çantanı da ayarlayalım. Çanta nasıl? Büyük.
Sağda kendi çantası var.
Aa, bu yeni çanta. Bu yeni çanta. Okey. Buradan biz elimize de bir nereye oluyor? Tabancalara geliyor o zaman. Makineli tabancalara. Ne lan o? Direkt tabanca, normal tabanca.
Bak abi.
Buradan çift MP7. Güzel duruyor lan.
Çok iyiymiş abi bu arada.
Artistik bir duruş. Gelişmiş surette bu şekilde sadece bu arada tabanca harbi tatlıymış ha. Mora dönüyor.
Küçük bataryayla gelişiyor galiba öyle.
Aynen küçük materyalle burada bir ölüm
İyi.
Oha bu ne abi?
duygusu. Ya bununla adam vurmak da biraz sıkıntı da yapılır yapılır.
Boğa geldi boğa boğa.
Ben gene alacağım. İçeride göstermeye çalışacağım sizlere. Gayet gayet güzel bir MP7'miz de gelmiş. Bence gayet güzel. Bunun rengini değiştiremiyor muyduk bu setin?
Değiştiriyoruz.
Rengi değiştiriyoruz ama bence bu iyi ki.
Bir renk olayına bak. Oğlum. Oyun direkt artık Barış sen mor yapma biz yaparız kanka demiş.
Hepsini mor yaptı.
Vallahi öyle yapmış oyun. Oyun da bir kafayı yemiş ya. Oğlum oyunun kendisi mor yapmış
Hafif
Bence çok iyi yapmış.
lan. Ama çizmenin rengini direkt değişebiliyorsam bu arada.
basic hali de iyi yani.
Oha.
Oo çok iyi oldu.
S2G seti oldu ki bu.
Ama çok mor yapma böyle azıcık biraz siyah yakın olsun.
Bunu böyle bu arada harbiden oyun kendi kendine bunu yaptı arkadaşlar. Bunu ben size söyleyeyim. Ben gene böyle biraz yükseltip şuradan bir seviye basacağım.
Biz de birileri, biz de birileri.
Şunu da şöyle yapacağım. Bence 10 numara 5 yıldız bir olayımız oldu. Bence çok güzel set oldu. Ciddi anlamda söylüyorum. Çantanın rengi biraz sırıttı. Aa, bu bunun çantası emin miyiz? Bu şeker cümbüşünün çantası kanka. Kim uydurdu bunu? Birisi uydurdu bunu. Bir saniye.
ARP'den ben söyledim.
Vay, ben böyle takılacağım. Bu şekilde bir şey yapacağız. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Tekrar söylüyorum. 31 adet bu video özel var. 31 adet de s2jpin.com'da olacak. Ve biz yayında oynayacağımız zaman zaten bu yayında izleyen arkadaşlar biliyor. Biz yayında oynadığımız zaman sizler de izlediğiniz zaman bir puan kazanıyorsunuz. Bu puanları kazandıkça yayını izlediğiniz yerden çeşit çeşitli ödüller de alabiliyorsunuz. S2G'nin bir forması, bardağı, işte bir rp, oraya bir tane telefon koyduk, bir telefon, bir sürü olay var. Yani Kick'te yayınları gelip izlemeyi unutmayın. Zaten bugün full artı full PUBG oynanacak. O yüzden desteğiniz önemli. Kick'te Barışçı yazıp da direkt gelebiliyorsunuz. Android'de indirebiliyorsunuz, Apple'da indirebiliyorsunuz. Eğer ki telefonunuza uygun değilse, Cihaz yani Google Store'da ve Apple Store'da bu cihaz desteklemiyor gibi bir şey yazıyorsa direkt Safari'de ya da bir tarayıcınızda Google Chrome'da Kick APK yazıp oradan da gene aynı işlemleri yapıp üyenizi açıp beni takip edip orada Barış'ı diye arattıktan sonra beni takip ettiğinizde her yayın açtığımda nasıl burada video yükleyince bildirim alıyorsanız orada da her yayın açtığımda benden bildirim alabiliyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun diyorum. Çok fazla lafı uzatmadan sizler hızlıca beğeninizi atarken biz de hemen maça geçelim diyorum. Maça görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde maçımıza girmiş bulunmaktayız. Bana şu Allah, tam güzel silah. Tam güzel silah baba.
Bura abi.
Aşağı düştüm ben.
Bir dakika. Abicim.
Evet burada var silah.
Seni hemen şöyle çektik. Tamam. Bekle. Bakalım şuraya bir. Sen. Ya hayır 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 hayır. Seni oradan alabilmem lazım. Alamam değil mi?
Onu aldım.
Alttan bir çektim, kaçıyorum size.
Burada biri var abi.
Oraya kadar mermi yürütemem.
Lan aşağıda aşağıda şurada şurada. Geldi.
Lan. Oğlum altımızda adam varmış. Okey.
Nerede abi?
Aldım ben, aldım. Çok rahat aldım. Bomba mı çekti?
Bomba atıyor abi.
Okey.
Evet.
Neredeler şimdi?
Allah mı attı bana. Nasıl biliyorsun ya?
Ya şu gel alttakine ya.
Canı az ha. Atlayıp vurursunuz. Bura geldi.
Gel buraya gel.
Güzel abi.
Abi çıktığınız yere girdi iki kişi.
Lan dışarıda adam.
Oğlum solda.
Moli attı.
Info vereceğim. Biri bende.
Aşağıda adam.
Aşağıdan kastınız.
Tam lan.
Tam köşede, sol köşede de var.
Önümde.
Lan bu ne?
Sol. Çok iyisin. Tek sıkıntı soldan biri birisi vurmasın. Tamam. Güzel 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 güzel.
Yukarı direkt önünde.
Beni baydı.
Onu baydım.
İnsan.
Daha da gelenler var.
Üstte var da.
Bunlar. Baydım abi bir.
Sonucu beni alsın.
Bu gitti.
Ben res alıyorum abi.
Oo, çok sıkıntılı bir maç geçiyor arkadaşlar şu an. Halledeceğiz. Halletmeyeceğiz değil ama ben AK'yi alayım da şuradan.
Arka var ortada.
Arka var. Önde var. Sağda var. O evde var.
Gitti.
Aa gördüm. Sağda biri var. Şurada alt katta.
Şaka gibi.
Üst katta da var.
Onu fightlıyor lan, bombalaşıyorlar.
Oynayalım mı abi?
Şu pencerede de var.
Mole atıyorum. Tamam üst tarafı molledim ben full.
Bir tane de bomba attım.
Go.
Abi önüne önüne önüne.
Solda solda oyna gir gir.
Canı bir.
Aşağıdan aşağıda.
Çok.
Var orada, var var, bir tane daha var.
Aa, vurdum onu ben, vurdum. Alttakini vurdum.
Vurdum vurdum. Üsttekine. Hepsi bitti abi.
Üstte var mı?
Yok.
İstiyor.
Burada biri var lan.
Bizim çocuğu alın. Oğlum adamlar buraya 4 kişi yerin altına girmek için
Bana info vereyim mi?
Hayretler içerisinde ya.
Yanlış.
İnsanın kafayı yemesi lazım şunun altına pusması için. Bak kafayı yemesi lazım bak.
Ulan korktu mu? Ne yaptı?
Alo nasıl yani? 6 kişi var abi burada.
Var var, onlar da arka taraftakiler. Soldakiler.
Burada biri var önümde bir yerde.
Burada.
Dedim.
Geldim ona.
Benim olduğum yere bak. Görüyorsan.
Evet tam info ver.
İçindeler. Tam kapıda biri bekliyor tam olduğum yerde. Bir tanesi de diğer kapıda. İki kapıda adam var.
Solda da var, solda da var. Evin içinde.
DBS'i var birinin.
Bot vurdu arkadaki.
Sol kapıda bir tanesi.
Bu gitti. DBS'i gitti.
Burada.
Aldın abi.
Bu da gitti. Bir can basalım artık ya. Arkada doh mu vardı, bana mı öyle geliyor yoksa normal miydi?
Adam vurdu abi onu. Adam vurdu onu. Şeyin var mı abi kit fazla?
İçeride al. İçeride adam var. İçerideki adam şey yapmasın bu arada, kaldırmasın. Açmasın kutuyu.
Geliyorum ben, kitleyim geliyorum.
Duydum. Sağ üstte. Sis atan kim?
Önden gidiyorum. Savaş buradan geliyor.
Sen biri atmış.
İkisin sen.
Helal.
Ardacım napan ya? Napan ya var da. Arda'nın burada manası neydi acaba? Daha burada pusulabilecek o kadar bir yer var ki mekan içinde böyle rahat rahat,
Dedi ki ortaya açarlar ben vururum.
Marked a location.
harbiden rahat rahat hareket edemiyorsun burada, ciddi söylüyorum. Tamam.
Konjur kaldıracağım.
Oyuna bu arada fark ettiyseniz şey geldi. Adamların yerini belli etme olayı geldi. Takım arkadaşınız öldüğünde veyahut da onlardan birisi öldüğü zaman o olduğu konumu işaretleyebiliyor, bir dalga çıkar.
Adam geldi.
Gerçek adam.
Ne oluyor kanka? Bir şey anlatıyoruz ya. Bak yapacak bu. Yok direkt suicide verdi. Okey. Bir adam daha var.
Adam.
Bak verdi mesela.
Ya da bot geldi.
Şu an düşman bizim nerede olduğumuzu görebiliyor. İşaretle. Doh mu diyeyim bilmiyorum o yüzden.
Oh gibiydi ya.
Bot bot abi.
Emin misin oğlum, bu kadar niye arkaya gitsin Doh?
Şu bazen abi.
Tamam. Güzel. Güzel. 11 kille 10 numara 5 yıldız başlangıcımızı yapmış bulunmaktayız. Şimdi hızlıca burada ortada ne vardı loot? Çağırdınız değil mi şeyi?
E ile şey vardı. AVM.
Şeyi çağırdınız mı Conjur'u?
MG ile. Ben geldim.
Sardım sardım.
Abi MG oynayacağım ben. Bu oyunu kazanmak istiyorum. Tamam. Ben okeyim. Gidebiliriz. Bir de oyuna şey geldi. Zırh yenileme geldi. Var mı burada göstereyim size. Hayalet kask kafanı koru falan demeyecek, benim üzerime çıktı. Bir de atıyorum zırhınız, yeleğiniz, seviye kaskınız hasar gördüğü zaman otomatik olarak direkt onu fullüyor. Yani yeniliyor. Öyle de bir olay geldi. Bu gitgide zaten her gün bir tane ayrı ayrı olay gelecek. Bunu zaten söylemiştik daha önceki güncellemelerde. Ama bizim şimdi hızlıca rakip bulmamız gerekiyor ya. Nereye gidilir buradan? Bence burada kesin adam vardı.
Şimdi falan ya.
Araç bulan gelsin ya direkt. Bende buggy var. Kastı. O şekilde adam var. Fena kastı.
Kilise var kilise.
Oo. Kiliseye direkt oynama şeklimiz var mı?
Marked a location.
Oynayalım abi. İstersen ama ilk kaldırmaya
Ben size bir
Önde Doh var.
bakalım.
güzellik yapayım mı?
O Doh arkamdan ezin. Doh arkamdan ezin.
Ezeceğim ezeceğim ezeceğim.
Marked a location.
Düzensiz.
Gördün abi adam açıkta. Ağaçta.
Yukarı çıkıyorum.
Şeyde var, şeyde.
Burası var.
Terasta var. 3 katta.
Mavide mi? Mavide mi var abi?
Evet.
Tamam bekle.
Diğerleri nerede?
Solda abi, şurada abi de biri var.
Watch out!
Bunu gördün mü? Bunu baydım da.
Ne yapıyor lan bu? Sen oynuyorum.
İzle bak şimdi mavi nasıl bayılıyor bak izle Barış abi.
Şuraya oynayabilirsin.
There's an ambush.
Sen oyna.
Play it safe.
Adam şu aşağıda.
Ben oraya gideceğim.
O neydi?
Adam şurada şurada şurada.
Marked a location.
İşaret.
Bir tane daha var içeride. Çok güzel.
Dokmuş lan sonucu.
Şurada şurada.
Vurdun mu?
Marked a location.
Vurdum vurdum vurdum.
Kanka var bir adam. Görüyorum bak kaçıyor.
Marked an open door.
Nerede ya?
Sonucu.
Abi şey araba garajında. İşaret atıyorum çıkıyor.
Arabayla çıkıyor.
Adam geldi bana.
Önümde çıkmayacağım bu. Sağdan çıkacak, sağdan çıkacak, sağdan çıkacak.
Bakıyorum sağa.
Çıktı gitti.
There's an ambush. Play it safe.
Can bana HP. Bir can.
Marked a location.
Adam var abi.
Nerede adam var?
Nasıl düşmüyorsun kanka ya?
Tam üstümde abi, çatıda. Şu kırmızının çatısında.
Watch out.
Çok iyisin.
Sen neredesin ki kanka?
Baygın çekmeye gittim abi.
Adam iniyor. Kiliseye adamlar
Marked a
Adam nereye gitti bilmiyorum.
iniyor.
location.
Kaldırmışlar. Adam geliyor bak. Burada.
Marked a location.
Geldim Deniz.
Maviye geldi.
There's an ambush. Play it safe.
Önümde bir yerde. Tam bilmiyorum nerede olduğunu.
Watch out.
Neredesiniz be krallar? Niye bu kadar bizi yoruyorsun? Çık.
Watch out.
Pusuyor.
Tam aşağı indi abi.
Aşağı atladı.
Bu evin içinde.
Burada da var. Dışarı atladı. Abi sen de bu. Bekliyorum. Bekliyorum. Hiçbir şey yapamaz bana.
Ne yapıyor?
İşte odada.
Abicim 5 saattir seni arıyoruz ya. 5 saat ya. MG'nin mermisini bitirdiniz oğlum bana. Kilise mi var şu an?
Abi yardım var mı? Bana yardım var mı burada ya?
Marked a location.
Kafayı yemiş. Sana yardım var da bize finger snap herhalde. Oğlum yok şey, mermim yok mermim.
Aha.
Nerede adamlar? Niye yardım istiyorsun bizden?
Burada mavide.
Marked a location.
Mavi dediğin.
Abi bu kilisenin altındaki mavi.
There's an ambush. Play it safe.
Giriş. Bunu kaldırdılar abi.
Birden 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 birden.
Bombalayacağım, bombalayacağım.
Marked a location.
Beni koru, beni koru, beni koru sadece.
Tek mermi at abi, ölecek adam. Ya da molotof. Adamın yeri gözüküyor zaten.
Marked a location.
Allah belanı versin, atamadım. Kalsın orada, bekle. Bu patlatır diye düşünüyorum. Tamam.
Yes sir.
Bitti mi?
Deny çekti.
Diğeri kaldırma ya.
Bitmedi. Tam da adam yok muydu?
Yok bu birdi. Bunu kaldırdılar abi işte buradan.
Marked a location.
Onu kaldıran beyefendi nerede?
Bilmiyorum.
Devam. Hız kesmeyelim. Elimiz yanıyor.
Baba ben şuradan hemen bir hızlıca bir mermi alıyorum. Güzel başladık. İyi başladık. Hemen hızlıca bir mermi alma işi var. 7.62, 1-2 kit, 1-2 bomba. Biraz daha mermi. Ya bu MG'nin acaba reload süresi mi yapsak? Nerede? Orada mı? İçeride.
İçeride. Odanın aşağıda lan, aşağıda.
Evet.
Alt katta. Ay ya tipe bak abi, çok tatlı.
Marked a location.
Çok mu tatlı?
Lan vuramıyorum.
Allah. <laughs>
Vallahi vuramıyorum adamı. Adam kutsanmış yemin ediyorum.
Oğlum şey misin lan sen?
Ne güzel yatıyordu ya. O demek ki oradan kaçan adam buydu arkadaşlar. Bence gayet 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 güzel kilimiz var. Hızlıca aldım birini. Oğlum alan karşıya atar ha. Toki'yi boş versek ya, bir Toki'ye bakalım, yürüyün.
Araba lazım.
Abi bagaja kit bırakır mısın?
Kastı.
Bir tane.
Ne bırakır mıyım?
Kit abi.
Deniz araba nerede?
Yukarıda.
Kastı fark ettin mi? Sağdalar mıdır?
Abi şu Vazar'ı çek.
Marked a location.
Büyük ihtimalle sağdaydı. O redstone olduğu yer ama bence Toki... Oo, wow, wow, wow.
Yandı la abi.
Yandı oğlum, ne oluyor lan?
Bende füze var.
Lan yani.
Bak böyle bir avantajımız var.
Neydi? Neydi düzensiz?
Şey rote yaptım abi. Yani.
Aa önümde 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 Barış abi.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var arkada.
Oo, çok kastı. Nerede abi?
Burada.
Ha ağaçtan.
Tam o da gitti.
Ay çok iyisin sen.
Çok güzelsin lan abi sen.
Ama bunlar sanki birisinden korkuyormuş gibiydi.
Çok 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 çok.
Evet evet, Toki Toki.
Çatısında abi.
Oynadım abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Alt kat da var.
Alright, alright.
Marked a location.
Max bomba çekerim.
Çatının sağına at bombayı abi.
Birinin canı bir. Araya attım.
Allah kadar yaptı.
Marked a location.
Araya molotof attım.
Enes Batur çutur.
Molotof attım.
Başka yer sıkıyor lan bana.
Sağda sol.
Nerede?
Abi şeydeler, kapıdalar. Balkonun kapısındalar. Ben öyle şimdi füze atacağım.
Oğlum patlatması
Bombanın
Yo, bir evin içinde.
lazım burada olsa.
Şey odanın içinde.
Abi çıkmışlar o zaman, ben göremedim çünkü.
orada değil bence.
Çatıya füze atıyorum.
Gördüm gördüm.
Nerede?
Çıkmayın.
Burada abi odada. Solda. Bir aşağı indi. Kaçtı.
Nereye kaçıyor?
Çatıya çıktı.
Marked a location.
Baydım onu.
Oğlum arkadaşın ölüyor ölüyor.
Aşağıda.
Mal mısın sen? Nereye gidiyorsun?
Canı bir abi bana bak.
İki tane vurdum.
Evet,
Tamam devam.
Tam o da gitti. Buna sukuldan mı biri sıkıyordu?
Evet bana uzaktan bir yerden.
Bana da şey yaptı lan biri. Uzak.
Arabaları alıp gelsenize.
Biraz şey alsana. Şu al. Barış abinin bakışını.
Burada burada. Aa, bu ağaçta.
Marked a location.
Kanka nereye gidiyorsun oğlum, nereye? Tam boydu boydu boydu. Öyle olması lazım. Büyük ihtimalle bu da oydu. Gayet. Oğlum ne oluyor? Her yerden bir şey ses geliyor. Ben 56'ya bağladı ha kafa. Babacım sis bombasını alın. Niye almıyorsun sis bombasını? Adam değil misiniz?
Ben ne var ya yeterince.
Bende de var.
Baba kaçar. Kastı. Bak demeyecekti burada biz kast dedik. Burada bir şeyler var. Bir dümen var ama ne?
Market olabilir mi?
Bakalım bakalım, hızlıca bakalım. Araba solda. Araç işareti solda. Yanlış mı görüyorum?
Solda solda Barış abi gidiyor gidiyor. Aşağı doğru.
Ne?
Biz de arkanızdayız.
Watch out!
Biz de arkanızdayız.
Açık. Kutu açık bu arada. Bu taraftan gitti.
Yapma yapma yapma. Ya bu oyun bu kadar iyi giderken nasıl böyle bir şey yapabilir?
Lan nasıl olur böyle bir şey ya?
Allah'tan ben gidip gelene kadar ki... Da, oğlum bir dur la dur la dur.
Beni de ana at zaman.
Beni de al kardeşim.
Allah'tan kimse ölmedi. Kimse ölmedi. Kimse şey olmamış. Güzel. Bu arada bu alan karşıya atarsa al o zaman trolü.
Bende füze var abi.
Önümüzde adam olabilir, evet. Nasıl yapacağız burayı?
Ben bize güvenmiyorum abi.
Marked a location.
Abi 12 evler tarafına girelim.
Bak bak sağda gidiyorlar.
Aa, önümüzde araba.
Tehlikeli ama bak.
Gel biz de arkaya vuralım, yürü.
Girdik mi abi?
Vur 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 vur.
Birini daha baydım, birini baydım.
Kendimi kaldırıyorum ben. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Daha hızlı oynayın.
Benim can basmam lazım, bekle.
Çatı var.
Can basıyorum. Can atın.
Değil abi ben adam yukarıda.
Yukarıda bu adam.
En sonda.
Bu tarafa molotof
Yani tam.
فقط من موندم.
atacağım. Alan.
Orada adam orada adam.
Ne diyor adam? Adam sövüyor galiba.
Abi çık vur abi, çık vur Canaz. Molotof yedi.
Bir bomba attı ileriye. Solda kutunun arkasında.
Attığın yerdeydi aslında, biliyor musun abi?
Patladı. Bum.
Ay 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 ay.
<laughs> 2 numara beni tut.
با یه هیت منو رفت بالا منو.
2 numara.
3 numara bir.
Bu ses ne alaka böyle bir şey yaptı? Tugay niye bunlara telif atmadı?
Harbiden abi.
Ben anlamıyorum ama. Tamam. MG ile yolumuz buraya kadar. Bundan sonrası belli hocam. Bundan sonrası belli. Yarışmacı arkadaşlar başarılar. Adamlara fena tört dedik
İstiyorum.
I got supplies.
ya.
Abi gel bu arabaya.
Harbi fight'ı aldıklarını düşünmüştür ha bu arada.
Sesi var abi.
Arabaya bak arabaya.
Abi araba niye söylemiyorum ya.
Bu ne be?
Çok iyi abi ya baksana.
Lan bir tane araba almadım. Ona da çok iyi diye tutuyor şerefsizin.
<laughs>
İyi, alan bizde, alan bizde, güzel. Enerjinizi fullleyin, canınızı fullleyin. Dikkatli oynayacağım. 24 kill var. Mantıklı oynarsak 30'da olabilirim.
Kapılar açık yatıyorlar.
Araba gidiyor, araba geliyor.
Marked a location.
Nereden?
İşaretledim bak, geliyor bize doğru.
Marked a location.
Petrolün orada.
Gelmiyor gelmiyor. Fight'ta. Abi şey dolu.
Tepeye mi çıkıyorsun sen?
Tepede dolu ki.
Tepede dolu.
O kili çekebilirseniz çekin. Onu da aldım. Onu da aldım.
Yanı bir ya.
Onu da aldım tepedekini.
Ay. Abi kaç tane baydık oradan?
Çok baydık da oraya fırlatmanız lazım oraya.
Oğlum hepsi şey ama ya.
Uçuyor.
Bak bak izle. İzle kardeşini. Bak geliyor geliyor izle.
Ona da vurdum. Tam tepeye, tam tepeye, tam tepeye.
Sağ üçten geriye.
3, 2. Ölmedi.
Nasıl lan?
Bezliktekiler nerede? Onlara bize atmasın ha.
Bir can.
Oğlum adamlara <laughs> arabaya doğru atmak lazım bir tane ya.
Oy helal.
Tam şu aradalara.
Marked a location.
Benim ya. Ben şu çocuk aldım ya.
Abi Barış abi şurada şurada bak.
Nerede?
Şuradan gidiyor.
Watch out! Watch out!
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor oğlum bu?
HS yedi. Bir HS bir vadı yedi.
Göremiyorum ki.
Hangara girdi ya.
Baygın bu.
Abi
556 var mı?
4 40 tane var ya. 20 yarısını at.
Piklesene bize. Orada durdu.
Camdan bakıyor reis oraya.
Marked a location.
Garip dondu oğlum bu adam.
Aa gördüm.
Marked a location.
PS7.
Oğlum biz adama vurunca da mı ortaya çıkarıyor?
Aynen.
Alanı kes.
Marked a location.
Ben buraya oynayabilir miyim Barış abi?
Marked a location.
Nereye?
Arka vuracak.
İşaretlediğim yere. Benim.
Bir dakika, şu piklemeyecek ya.
Bana bakıyor sol.
Uçuyor bu.
Havada uçuyorlar.
Onu bir vursak var ya çok güzel olacaktı.
Onlar yukarıdan indi.
Tam düştü.
Aa, arkada drop var. Dur. Birisi arkadaki arabayı alsın bu arada.
Bonzur bayılma.
Drop nerede oğlum? Dumanı vardı. Hah.
Orada abi.
Yapma be kralım. Bir tane daha pinay ne yapalım ya, biz ne yapalım? Şimdi bu adam o arabayı al sen.
Bekle araba.
Conjure yukarıdan indiler değil mi bunlar?
Güzel. Yukarıdan indiler. Bak şuradan açıktan gidiyorlar abi.
Watch out!
İşaretledim.
Abi bana gelirsen seninle çok fena oynarız. Bak açıktılar.
Marked a location.
Şurada görebiliyor musun onu?
Marked a location.
Çekersin.
Tamam. Diğerleri nerede?
Abi diğeri de şurada olması lazım.
Arabaya bindi.
Marked a location.
Geliyor. O da bayıldı.
Çekiyorum kilini.
Tamam. Abi o ağaçta bir tane olabilir.
O da büyük ihtimal bir tane daha var. Büyük ihtimal bir tane daha var. Ama göstermeyecek herhalde o.
Marked a location.
Abi bu ağaçta, bu ağaçta.
Marked a location.
Bak bana açar.
O gitti.
Çok iyisin lan abi.
Şunun içinde var.
Onun işe baktan gözüküyor.
Biri hangarda, biri şeyde.
There's an ambush. Play it safe.
Markette.
Abi geliyorum sana beklemeye. Beni bekle duvarda.
Kanka. Diğerleri de bana son adam da lazım. Uçuyor.
Bakıyorum şu an.
Burada önümüz.
Bir can basabilir miyim?
Marked a location.
Burada.
Bastırtmayacak bizimkiler belli.
Allahu Ekber. Allah.
Kanka ne yapıyor bu? Vuramıyorum adamı.
Allah.
Adamı vuramıyorum ya. Lan en kolay adamı vuramadık. 28 killik 30 doldurdu ama adamlar kaçak göçük oynamayı tercih etti.
We are number one.
Bence gayet güzel bir maç. 67 de puan aldık. Çok da iyi bir sonuç oldu. Artık böyle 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 kasa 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 geceye kadar 3'e kadar devam edeceğiz. Tekrar dediğim gibi umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer ki hoşuna gittiyse yine MVP kıyafet çok iyi. Toplamda 28, 38, 43, 49 kilo, 50 kilo almışız neredeyse. Evet. 50 kill haritanın yarısını vurmak gibi bir şey oldu.
Çok iyi.
Bizi çıktığında zaten direkt yarısı oluyor. Umarım dediğim gibi hoşuna gitmiştir. Tekrar dediğim gibi 31 adet bu video özel çekilişiniz var. Yorumlara direkt oyun numaranızı yazmanız, ID'nizi yazmanız gerekiyor. Videoyu beğenip kanala abone olmanız gerekiyor. Ve ayrıyetten S2C'de de 31 adet gene RP çekilişiniz var. İstediğiniz gibi onlara da katılabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.